Dur. Heh. Hücre kesicimiz 31.500 volttur. İçi böyle. Şu anda açılışını göstereceğiz. Hücre kapatma. İlk önce kapağımızı kapatıyoruz. Sonra enerji hattından toprağa ayırıyoruz. Enerjiyi de toprağa ayırdıktan sonra şöyle kilidimizi açtık. Enerji kablolarını girişe bağlıyoruz. En sonunda sigortamızı kurmaya geçiyoruz. Yay kurulu yazana kadar kuruyoruz. Sonra yeşil butona basıp, pardon. Önce kilidimizi açıp yeşil butona basıp enerjimizi veriyoruz. Şu anda enerji aktif. Kırmızı yanarsa enerjiyi kesiyoruz.
Elektrik döşemeye devam. Bu işin duayeni bu adam, duayeni.
Şunu kapatalım.